Herkese merhaba. Bugün Instagram takipçi hilesini göstereceğim arkadaşlar size. Ee, şimdi öncelikle bir tane fake hesap açın. Şöyle bir tane fake hesap açtık. Kral otuz yedi yüz elli diye. Ee, sonra aşağıda açıklamalarda verdiğim linklere girin arkadaşlar. on tane link vereceğim size. on tane farklı sitemiz var. Ee, şimdi birinci sitemizden başlayalım. Giriş yap diyoruz. Kurduğumuz fake hesap. Arkadaşlar kurduğumuz fake hesabın kullanıcı adını girelim. Kral otuz yedi yüz elli. Burada profilini bulduk. Şifremizi de girelim. Şimdi giriş yap diyoruz. Giriş yapma işlemi iki dakika kadar sürebilir diyor. Biraz bekleyin. iki dakika sürmez tabi. on on beş saniye sürer diye düşünüyorum. Evet, girdi. Şimdi şuradan bir geri diyelim. Oraya geldiğinde şuradan bir geri deyin arkadaşlar. Şöyle bir sayfaya atacak sizi. Burada ikinci kalpin altında burada tabi beğeni, yorum, e, video görüntülenme her şeyi gönderebilirsiniz. Bu, biz takipçi göndereceğiz ama yetmiş beş takipçi gönderebilirsiniz diyor. Şimdi burada bir kullanıcı adı istiyor. Biz mesela şöyle bir hesap bulalım. Bu hesabı dört yüz otuz takipçisi var. Bu hesaba şimdi takipçi göndereceğiz. Şimdi kullanıcının ismini girelim. Ercan P M. Evet, kullanıcıyı bul diyoruz. Evet, kullanıcıyı buldu. Profili aynı mı? Bakalım. Evet, aynı. Aynı hesap. Şimdi burada biz limit var tabi. Bu limit her saat başı yenileniyor. yetmiş beş. Gönderime başlat diyoruz. Gönderim başlatıldı. yüz yirmi saniye içerisinde göndermeye, evet, gönderiyor. Bir takipçi gönderdi. iki. Yani iki dakika içerisinde yetmiş beş takipçisi gönderilecek. Evet, göndermeye devam ediyor. Şimdi ikinci sitemize gelelim. Tabi bunların hepsini denemeyeceğim. Siz hepsini deneyebilirsiniz. iki üç tanesini deneriz. Kral otuz yedi yüz elli. Burada profili bulduk. Şifreye girelim. Giriş yaptık. Bekleyelim biraz. Öbür sitede hala gönderilmeye devam ediyor. Bu sitede bir giriş yapalım. Evet, girdik. Burada böyle bir ekran çıkacak. Geri yapın. Telefonunuzda geri tuşuna basın. Evet, şöyle bir sayfa. Öbür, e, hesapta yetmiş beşti. Burada yüz yirmi beş. Tıklayalım takipçiye. Kullanıcı adını girelim hemen.
Ercan P M'de kullanıcıyı bul diyorum. Evet, kullanıcıyı buldu. Burada da yüz yirmi beş takipçi gönderelim. Gönderimi başlat dedik. iki dakikada yüz yirmi beş takipçi gönderilecek. Evet, burada da gönderiliyor. Öbür sitemize geçelim. Burada da girelim kullanıcıyı. Profili bulduk. Şifre yaptık. Giriş yapıyoruz. Evet, girdi. Bunda da yüz yirmi beş. Bakın, hatta beş yüz like de gönderebilirsiniz. Şuradan tekrar kullanıcıyı yazalım. Kullanıcıyı bul diyelim. Buradan da yüz yirmi beş gönderelim. Tabi bu yirmi, yüz yirmi beş takipçiden, e, takipten çıkanlar da olur. Yani yüzde otuzu takipten çıkar, yüzde yetmişi de ta-, kalıcı olarak kalır. Bir diğer sitemize geçelim. Bunu da son olarak deneyelim. Bakalım toplam kaç tane gelmiş. Şifremizi de girelim. Giriş yap dedik. Evet, bundan da girdi. Burada da hemen bir geri basalım. Bundan da yetmiş beş dedi. Tamam. Kullanıcıyı bul dedik tekrardan. Buradan da yetmiş beş diyelim. Gönderim başlatıldı. Hadi son bir tane daha deneyelim. Giriş yap dedik. Profilimizi bulduk. Şifremizi de girelim. Bekleyelim biraz. Evet, bundan da girdi. Bir geriye bastık. Bundan da yetmiş beş dedi. Kullanıcıyı bul dedik.
yetmiş beşi yazdık. Gönderim de başlatıldı. Bakalım öbür sitelere kaç takipçi göndermiş. Bundan yetmiş beşini göndermiş. Buradan yüz on yedisi gönderildi. seksen bir, yirmi altı, bunda da altı. Evet, göndermeye devam ediyor. Ve daha siteler de var. Bu takipçiler arkadaşlar bir on dakika, en fazla on dakika içerisinde hesabınıza girer. Hepsi tabi on dakika içerisinde. Şimdi dört yüz otuzdu. Şöyle bir yenileyelim. dört yüz yetmiş oldu. Gelmeye devam ediyor. Yavaş yavaş on dakika içerisinde hepsi gelecek. on dakika. En fazla on dakika. Bakın geliyor. Buradan da gönderimi devam ediyor hatta. Bunların hepsi bitince on dakika içerisinde hepsi hesabınızda olmuş olacak. Bakın yavaş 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 geliyor. Ve ben beş tane site denedim. Siz beş tane daha deneyerek bir günde e, bin takipçi gönderebilirsiniz. Çok rahat bir şekilde. Bu sitelerin linklerini arkadaşlar açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Hepsini koyacağım. Şöyle tekrardan yenileyelim. Evet, yavaş yavaş gelecek böyle arkadaşlar. Bu fake hesabınız da büyük ihtimalle e, gider. Sonra tekrar alabilirsiniz. Çünkü e-postanızdan doğrularsınız. Tekrar al-, alırsınız ve tekrar gönderirsiniz. Bir problem çıkmaz yani. Evet, birazı gönderildi ve on dakika içerisinde hepsi gönderilecek. Ee, daha fazla böyle videolar istiyorsanız, e, beğenirseniz daha fazla böyle video çekerim. Like atmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. İyi günler.